Evet, yeni bir başlıkla devam ediyoruz arkadaşlar ama biraz uzun olduğu için ben okuyamıyorum. Nedir bu? Tüket.
Ülkemizde karşılaşılan tüketici sorunları karşısında başvurulu, başvurulabilecek kurum ve kuruluşlar. Yani bir tüketici olarak, sürekli tüketen, yiyen, bir şeyleri harcayan biri olarak karşımızda bir problem olduğunda, işte tükettiğimiz şey e, bozuk çıktığında ya da hatalı, vuruk, kırık bir darbe almış olduğunda ne yapacağız?
Hı hı.
Hani bunun nasıl e, mercilere başvurularak çözülebileceğini öğreniyoruz aslında.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Bizim tüketici hakkımız ihlal edildi. Diyelim ki ben e, marketten bozuk süt aldım ve bunu iade etmek istiyorum.
Hı hı.
Market bunu kabul etmiyor. Ne yapacağım? Marketi nerelere şikayet edeceğim? Mesela tüketici mahkemesi var.
Evet ama bunun başvuru ücreti biraz yüksek. Bir süt için gitmeyin buna.
Doğrudur.
<laughs>
Yani zaten genelde sütleri falan kabul ederler de
Evet. Televizyon bozuk çıktı diyelim. Televizyonla uğraşıyorsunuz, evet.
bilgisayarları, buzdolabı, daha büyük şeyler için.
Hı hı.
E, Tüketici Hakları Derneği var. Zaten yol yordam da gösterir. Yani biz hiçbir şey bilmeyen biri olarak işte baş, başımıza şunlar geldi dediğimizde onlar bize hangi aşamalarla neler yapmamız gerektiğini bir dernek olarak kalem kalem satır satır gösterirler.
Hı hı. Söylüyorlar, evet.
E, Tüketici Hakları Merkezi var. E, tabii bu merkezde de işte dernekle beraber e, yapılan ortaklaşa çalışmalar var. Yine onlar da yol gösterici nitelikte.
Hı hı.
Belediyeler de aslında bir şikayet modülü gibi.
Beyaz masalar vardı.
Yani e, hala devam ediyor.
Onlara mı şey yapıyoruz? Ki hani Tüketici Hakları Derneği belki ilçelerde olmayabilir. Biraz daha merkezi yerlerde ama belediyeler en küçük ilçelerde bile e, mevcuttur. Mutlaka oralara başvurabilirler çocuklar.
Bir de illa satın aldığımız şeylerle ilgili bir sorun da olması gerekmiyor. Yani biz kaldırımda yürürken kaldırımı da tüketiyoruz mesela.
Hı hı.
Kaldırım işgal ediliyorsa e, mesela masalar atarlar ya kaldırımlara, işte yürümemiz zorlaşır, sandalyeler atarlar, insanlar oturur.
Hı hı.
İşte böyle bir durumu da mesela belediyeye şikayet edip bunun engellenmesini sağdırabiliriz.
Tabii tabii tabii. Ama o bizim malımız mı kaldırım? Elbette ki bu ülkede bizler vergi ödüyorsak bu ülkenin kaldırımları benim kullanımıma açık olmalı.
Herkesin.
Çok doğru.
Dolayısıyla da oraya masa sandalye herkesin atmaması gerektiği gibi illa kullandığımız somut şeylerin tüketilmesi değil, e, devletin yaptığı yolların da dahil olmak üzere sadece kaldırımda değil, bunlar için de şikayetler edebiliriz.
Çok doğru.
Tabii şikayet ediliyor hep ama bazen tebrik için de e, mesajlar gönderebiliyoruz yani.
Yani onu da yapabilirsiniz. Tabii ki her zaman şikayet için değil.
<laughs> Bu da fena olmaz.
Mesela eee, bu Tüketici Hakları Merkezi olsun, belediyeler olsun bahsedilen bir husus üzerine düşüp olayı çok güzel bir şekilde çözebiliyorlar. Bu noktada teşekkür de edebilirsiniz kendilerine.
Evet.
Tüketici Sorunları İl İlçe Hakem Heyeti.
Ya bu çok üst bir kurul olarak kalıyor artık diğerlerine kıyasla.
Hı hı.
Yani çözülemedi bir türlü. Mahkemeden de e, sıkıntılar oldu. Hatta mahkemenin de başvurduğu bir heyet oluyor.
Hı hı.
Yani bu durumda ne yapılması gerekir diye mahkemeden de e, bunlardan mahkemeye rapor gidiyor aslında zaman zaman.
O zaman bu kurumlarda genellikle adaleti temsil eden, e, avukat tarzı ya da belki de daha üst rütbeli kişiler çalışıyor.
Evet, bu maddelerle e, oldukça ilintili çalışmış olan, bilgisi olan, detaylı bilgisi olan kişiler.
Doğru mu düşünüyorum? Hı hı. Şimdi reklam kurulu nedir?
Şimdi reklam kurulu tüketeceğim ürünü bana gösteriyor. Ve nasıl tüketeceğimi gösteriyor aslında.
Hmm.
Yani ben bir cips aldığım zaman o cipsin paketinin neresinden açılacağını reklamda görmüş oluyorum. Şimdi bazı paketler var, kenarından hafif açılır.
Hı hı.
İşte bazıları var, patlatırsın açılır. Yani reklam yapılırken bir şeyin kullanım şeklini de görmüş olduğumuz için reklam kurulu bunların nasıl verileceğini denetlemiş oluyor.
Hı hı. Hmm.
Yani belki e, onun kullanılmaması gereken şekliyle yapılmış bir reklam var. Onu da şikayet edebiliriz.
Onu şikayet edebiliyor muyuz? Ya da e, ürün gösterildiği gibi değil. Reklamlarda ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Ancak bir gittiğimde ürünü aldığımda hiç de anlatıldığı gibi olmadığını görüyorum. Gerçi bunu tüketici mahkemesine de verebilirim herhalde.
Tabii.
Ama anladığım kadarıyla reklam kuruluna da şikayette bulunabiliyorum. Çünkü onları biraz daha ilgilendiren has dairede bir soru.
Doğrudan, doğrudan ilgilendiriyor hatta.
Evet. Peki.
Şimdi hizmet aksamaları, demin belediyelerden bahsettik. İşte yolumuz kapandı, kaldırımımız kapandı, yürüyemiyoruz. Belediyeye haber vereceğiz. E, belediyeden önce aslında mahallemizin muhtarına da haber verebiliriz.
Hı hı.
E, bazen otopark e, sorunları nedeniyle sokaklar kapanıyor, geçiş engelleniyor. E, normalde açık olması gereken bir sokaktan artık geçemez hale geliyoruz. Hemen muhtara e, yazılı olması daha önemli. Sözlü pek bir şey ifade etmiyor çünkü. E, benim sokağımda böyle araçlar her gün duruyor. İşte bununla ilgili ne yapabiliriz diye bir görüşme yapıp bir randevu alıp haber verirseniz belki belediyeye sizin gitmenize gerek kalmadan muhtar da bunu belediye ile ortaklaşa halledebiliyor.
Mesela üç haftadır bir inşaat kamyonu var. Sokağın başında inşaatın önünde bekliyor sürekli ve biz hep arka yolu kullanmak zorunda kalıyoruz. Ama onun orada izin aldığını zannetmiyorum belediyeden. Gereksiz yere yolu işgal ediyor. Bu noktada ben direkt adamla muhatap olmuyorum. Belki de muhatap olsam kavga çıkacak.
Evet, kesinlikle.
Muhtara gidiyorum ya da belediyeye gitmek bana zulüm oluyor. Halbuki on kişi muhtara gitsek muhtar bunları toplu halde belediyeye iletiyor. Bakın mahallemde ciddi bir şikayet var, lütfen şu durumu çözün diye. O zaman belediye biraz daha ciddi davranıyor bu hususta.
Evet, bazen artık belediyeye gitmeye gerek bile kalmıyor. Şimdi reklama girecek belki ama şimdi belediye gerçekten çok güzel çalışmaya başlamış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Twitter'dan bile e, şikayetinizi dile getirdiğinizde Twitter'dan size karşılık verip gereğini de yerine getirip şöyle yaptık diye fotoğrafını çekip gönderiyorlar.
Ne güzel, ne güzel. Çok çok güzel, çok çok güzel.
Hani başıma geldiği için rahatlıkla söyleyebilirim, ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Ben o inşaat kamyonu fotoğrafını çekeceğim hemen.
<laughs>
Kaymakamlıklar, valilikler.
Onlar daha üst kurullar. E, belediyelerle de çözemediğiniz e, durumlarda e, ya da daha küçük belediyelik, belediyelerin olmadığı yerlerde bazen direkt kaymakamlık binasına girebiliyorsunuz.
Şu sıra istenecek yani.
Bazı yerlerde kaymakamlık binası ile belediye binası iç içe olabiliyor.
Hı hı.
Doğrudan size hangi odaya gitmeniz gerektiğini gösteren birileri mutlaka olur zaten. Yine bir şikayet dilekçesi ya da teşekkür dilekçesi, artık konu neyse ona göre yine dilekçeyle başvurularda bulunabiliyoruz. Valilik de bunun en üst kurumu.
E, zaten o genellikle vatandaşların doğrudan muhatap olmadığı kuruluşlar.
Hı hı.
E, fakat yine ihtiyaç doğrultusunda derdinizi dinleyecek kişiler mutlaka orada da oluyor.
Peki. Devam ediyoruz.
Şimdi hakların ihlal edildiği durumlarda tüketici hakları koruma yasası var. Şimdi koruma yasası benim bir hakkım var ve devlet bunu koruyor demek oluyor.
Hı hı.
Yani eğer ortada bir yasa varsa devlet bu yasayı koyuyordur. Uyulmadığında demek ki bir cezası vardır.
Hı hı.
Yani yasaya uymak ve uymamak bir keyfi tercih değildir, bir zorunluluktur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu seçeneklerin e, hem uyacak kişi tarafından hem de uyacak kişiye sunan kişilerin ya da kurumların e, ne sunduğu açısından değerlendirme altına alınması lazım. Eğer ben e, bir tüketici olarak bir sorun gördüysem satın aldığım şeyde bunu bir ay içerisinde itirazla iade edebiliyorum. Yalnız bir ay diyoruz.
Bir ay. Hı hı.
Şimdi bazı yerlerde bu sürenin daha farklı olduğunu söylüyorlar. İşte on beş gün diyen yerler var, bir hafta diyen yerler var. Yani onların kendi şirket prosedürü, kurum prosedürü bunu gerektiriyor olabilir. Ama siz her nereden ne alıyor olursanız olun, bunlar kısa sürede tüketilecek e, yiyecek, içecek gibi maddeler olmadığı sürece e, genellikle işte beyaz eşya olsun, koltuk takımı gibi şeyler, hani uzun süre dayanıklı malzemelerse bir ay içerisinde itiraz edip geri paranızın iadesini alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ha, bunu yapmıyorlarsa işte az önce bahsettiğimiz yerlere teker teker başvuruyoruz.
Teker teker müracaat etmemiz gerekiyor.
Satıcıdan ödediği paranın iadesini, özürlü malın iadesini, malın değiştirmesini ya da ücretsiz onarımını isteyebilirler tüketiciler. Şimdi ben e, yeni televizyon satın aldım. Bu televizyon bana kırık geldi. Şimdi kırık geldi ama ben bunu e, kırık satın almadığıma göre geliş hatası var. Bana derlerse ki sizin bu kırık gelen televizyonunuzu tamir edip geri getireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu kabul etmek zorunda değilim. Çünkü ben televizyonu sıfır aldım.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla da ücretsiz onarım tabii ki isteyebilirim ama ben onarılmadan yenisinin gelmesini istiyorum. Bu da tüketici haklarımın e, bana verdiği bir yetki.
Hı hı. Ki bununla ilgili bir sıkıntı var. Bazen oluyor bu. Hani kırık demeyelim ama bozuk geliyor. Ürün geliyor, bir bilgisayar, bir tablet aldınız. Ancak programlamasında bir problem var ve ürün düzgün çalışmıyor. Gönderiyoruz, tamir edip geliyor. İlk etapta onu yapıyorlar çünkü. Tamir ediyorlar. Çünkü kırık değil. Hani, e, kırık olsa parçası değişecek. Bunu kabul etmeyebilirim. Ama programının tekrar silinip yüklenmesi bana çok da şey gelmiyor. Tabii programı tekrar silip yükleyebilirsin. Fakat aynı arıza tekrar tekrar devam ettiğinde artık itiraz ediyoruz. Hayır, bize yenisini verin diyoruz. Fakat bu arada da işte süre aşımları vesaire, onlara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Ben bir oyuncakta bunu yaşamıştım. Bir mağazadan aldığımız güzel bir oyuncak, uzaktan kumandalı bir araba bozuldu ilk günden. Götürdüm, Hemen tamir ediyoruz dediler. Ben de tamir ederlerse işe yarayacağını düşündüm. Tamir ettiler, geldi. Ondan sonra bir iki günde tekrar bozuldu. Değiştirin lütfen dedim. Beyefendi şöyle böyle laf kalabalığına getirdiler. Hayır dedim, ben değişmesini istiyorum. Ve değiştirdiler. Bir hafta sonra tekrar ürünü aldım. Değişmiş olarak yeni ürün geldi. Yine bozuldu.
Üründe genel bir problem var.
Evet, o üründe genel bir problem var. Bunu anladım. Ben de geri vermek istedim. Ancak kabul etmediler. Halbuki ben tüketici heyetine gitseydim ya da tüketici mahkemesine gitseydim, bu işin peşini bırakmasaydım muhtemelen ürünümün parasını geri alacaktım. Fakat iş yoğunluğundan dolayı gidemedim.
Kesinlikle.
Aman ha, sizler böyle bir durumda sonuna kadar hakkınızı savunun. Ben ondan sonra çok pişman oldum yalnız. O bir arabaydı, güzel bir arabaydı. Ee, fiyatı da yüksek bir araba. Hani on lira on beş liralık bir ürün de değil. Belki o zaman bastırsaydım tüketici mahkemesi muhtemelen, muhtemelen değil yani kesinlikle beni haklı bulacaktı. Çünkü o seride bir problem var belli. Ee, ama ne oldu? Ben o firmadan bir daha hiçbir oyuncak almadım. Bunu kendilerine tepki olarak söyledim ve kendilerine de söyledim.
Kötü reklam oldu.
Ben sizin ürünlerinizi artık almayacağım ve internette şikayette bulunabileceğimiz kurumlar var. Oraya da bildiride bulundum. Bu firmadan ben şöyle bir ürün aldım. Olayın gelişme süreci budur ve ben artık o firmayla alışveriş yapmak istemiyorum. Sizleri de bu hususta uyarıyorum. Ne yazık ki kolay geri dönüşü olmayan bir durum ortaya çıkartıyorlar. Sizi çok uğraştırıyorlar diye orada bulundum. Öğrencilerimiz de bunu yapabilirler. Eğer memnun değillerse internet üzerinden bu tip şikayetleri kabul eden, hatta sizin adınıza firmaya ileten kurumlar var yine.
Kesinlikle. Hatta bunu yapmak çok da faydalı aslında toplum açısından.
Elbette ki bizi bilinçlendiriyorsunuz.
Çünkü bilgilendirme, bilinçlendirme sağlanıyor. Bu da günümüzün ihtiyacı, çağımızın ihtiyacı.
Hı hı.
Alıcının isteklerinden herhangi birinin gerçekleşmemesi durumunda ne oluyor? E, hakem heyetlerine başvurma hakkı. Demin zaten hakem heyetlerinden bahsettik. Yani bir üst kurul olarak.
Hı hı.
Dilekçeden bahsettik. Mutlaka yazılı bir belgeyle itirazda bulunmamız gerekiyor. Bir de bu dilekçeyle giderken yanımızda eğer faturamız yoksa, fişimiz yoksa bizim itirazımızı kesinlikle kabul etmiyorlar. Yani dilekçeyi yazdık. E yani neye dayanarak yazdık?
Evet, o ürünü oradan aldığını ispatlaman gerekiyor senin. Bunun için fatura.
Kanıt. Dolayısıyla fatura olmadan yapacağımız hiçbir hamlenin ya da fiş olmadan hiçbir hamlenin bir etkisi olmuyor.
Hı hı. O yüzden alışverişlerde fiş, fatura alıyorsunuz arkadaşlar.
Özellikle büyük e, meblağlar ödenmiş ürünlerse kesinlikle saklıyorsunuz yani.
Ürünler. Hatta saklıyorsunuz o faturaları. Tüketici burada verilen karardan da memnun olmazsa tüketici mahkemelerine dava açabilir diyoruz.
Evet.